Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Türkiye ile on beş konuda anlaşmaya vardıklarını, anlaşmaya varılması öngörülen yaklaşık on beş konunun daha olduğunu belirten Yunanistan Ekonomi Diplomasiden sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı Frangoyannis, Türkiye ve Yunanistan arasında pozitif gündem başlatma hedeflerimiz çok net. İkili bir ekonomik işbirliği kurmak, aynı zamanda üç hedefe ulaştık. Birincisi iki ülke arasında iyi bir momentum yaratmak. İkincisi hedefimiz belirli konuları ele alıp çözüm üretmek. Üçüncü hedefimiz ise gerilim dönemlerinde çok kritik değere sahip iletişim kaynaklarını açık bırakmak dedi. Yunanistan ve Türkiye arasındaki pozitif gündemin nasıl işlediğine dair örnekler veren Frangoyannis, ilk olarak Yunan-Türk İş Konseyi'nin önemini vurguladı. Frangoyannis, bu konseyin iki ülkenin iş insanlarını işbirliği yapmaya teşvik ettiğini ifade ederek, turizm, tarım ve gıda, inşaat ve lojistik olmak üzere dört alanda işbirliği yapma kararı aldığını aktardı. Pozitif gündem kapsamında iki ülkenin gümrük hizmetleri arasında daha iyi bir işbirliği düzeyi sağladıklarını belirten Frangoyannis, Yunanistan'ın sınır kapısının birkaç hafta içerisinde yenilenerek uzun kuyruklar oluşmasının önüne geçileceğini ifade etti. Frangoyannis, Türkiye'den gelen turistlerin Yunan adalarına girişleri için vize kolaylığı sağlamasıyla yönelik çalışmalar yapıldığını hatırlatarak Türk turistlerin Yunan adalarını ziyaret etmelerinin önemine dikkat çekti. Spor, sağlık ve gençler arasında işbirliği konularında yapılan anlaşma ve girişimlere de değinen Frangoyannis, son Ankara ziyareti sırasında sağlık alanında bir anlaşma imzalandığını hatırlattı. Frangoyannis, anlaşmaya Yunanistan vatandaşlarının Türkiye'de, Türk vatandaşlarının da Yunanistan'da tedavi görmelerine imkan tanındığını belirtti. Geleceğin toplumunu inşa eden gençleri, bilim insanlarını ve öğrencileri bir araya getirmelerini amaçladıklarını ve bu kapsamda bazı yarışma etkinlikleri düzenlemeye karar verdiklerini kaydeden Frangoyannis, bu etkinlik yazın gerçekleşecek. Bir dijital yarışma olacak. Yunanistan ve Türkiye'den on altı ila yirmi sekiz yaşındaki gençlerin fikirlerini sunabilecekleri bir platform olacak. Çevre, modern şehir, akıllı şehir ve iklim değişikliği gibi konular ele alacaklar. En iyi yirmi fikir seçilecek. Bunların onu Yunanistan'dan, onu Türkiye'den olacak ifadelerini kullandı.